Evet, bakalım bir numaralı soruya. Tabii ne olduğunu anlamak önemli. Bayağı uzunca bir metin vermiş. Çizerek yaparsanız daha kolay olur. Biz de çizerek yapalım. İki tane kutudan bahsediyor. A ve B kutularından. Ben şöyle yazıyorum. Bu A kutusu olsun. Diğeri de B kutusu da şöyle olsun. Şimdi devamında şöyle diyor. B kutusundan A kutusuna, B'den A'ya doğru bir aktarım söz konusu olacak. B kutusundan A kutusuna, A kutusunda bulunan topların yarısı kadar. A'dakilerin yarısı kadar diyor. Şimdi buraya yarısı alınabilen bir şey yazabiliriz. Yazmak zorunda değiliz. X de desek x bölü 2 çıkacaktır. Buraya 2x diyorum. A kutusunda bulunan topların yarısı kadar top aktarılıyor. Daha sonra da A kutusundan B kutusuna, B kutusunda kalan topların sayısının yarısı kadar aktarılıyormuş. Şimdi şunu yazabiliriz aslında. Bu yarısı kadar aktarılacak. Sonra kalanın yarısı diğerine aktarılacak. Hep birebir, hiç rasyonel olmayacak şekilde seçerek işlem yapabiliriz. Ama çok da zorlamaya gerek yok. Çünkü bu şekilde hesaplamaya çalışırsak çok fazla zaman kaybederiz. Biz direkt buraya y diyebiliriz. Hatta buraya da yine x diyebilirdik. X diyebilirdik. X, y diye de yapabilirdik. Hatta öyle yapalım hiç. 2x gibi düşünmeyelim. Çünkü yine kesirli olarak kalacak zaten. Hemen işleme başlayalım. Birebir ne diyorsa yapalım. Şöyle diyor. B kutusundan A kutusuna doğru. B'den A'ya doğru. Bu şekilde. A kutusunda bulunan top sayısının yarısı kadar. A'da ne kadar top var? X. Bunun yarısı X bölü 2 kadar aktaracağız. B'den A'ya gidecek. B'den gidecekse B'nin top sayısı azalmalı.
Y eksi x bölü 2.
B'de Y eksi X bölü 2 kalmalı. Buradaki toplardan bu kadar gidiyor. Gittiğine göre azaldı. Eğer buraya gelecekse buradaki top sayısı da artmalı. Yani x artı x bölü 2 olmalı. Şimdi gelelim bir sonraki aşamaya. Bunu gerçekleştirdik. İlk cümlede söyleneni yaptık. Sonra diyor ki A kutusunda bulunan top sayısının, evet, aktarılıyor. Daha sonra A kutusundan B kutusuna tam tersini yapıyoruz şimdi de. A'dan B'ye doğru bu istikamette top aktaracağız. B kutusunda kalan top sayısının yarısı kadar. Şunun yarısı kadar.
Y eksi x bölü 4.
Biz bunu şöyle bir hesaplayalım ki işlemi daha kolay yapalım. Şu ikisini çarparız. Şöyle 2y eksi x bölü 2. Bunun yarısı kadar aktaracakmışız. Yani bunun 1 bölü 2 ile çarpılmış hali. Bir şeyin yarısı demek onun o şeyi 2'ye bölmek veya 1 bölü 2 ile çarpmak demek. Mesela 20'nin yarısı kaç? 10. 2'ye bölerek buluyoruz. Ama biz bunu şöyle de bulabiliriz. 20'yi 1 bölü 2 ile çarparak. Aynı şey. 2'ye bölmüşüz ama 1 bölü 2 ile çarpmışız. 1 bölü 2 ile çarpalım bunu. Şuna dönüşecek. 2y eksi x 1 bölü 2 ile çarpacağım için paydası 4 olacak. Bu kadar aktaracakmışız. Şunu siliyorum. Tabii tam bakalım, belki farklı bir şey demek istiyordur. Daha sonra A kutusundan B kutusuna, B kutusunda kalan topların sayısının yarısı kadar top aktarılıyor. Evet, bu kadar gidecek. O zaman bu kadar eksilecek. Şurada x artı x bölü 2 vardı. Bu kadar azaltıyoruz. Eksi 2y eksi x bölü 4.
Artı
Bu kadar gitti.
tek artı
Bu gidenler. Buraya geldi onlar. Buradan yolladıklarımız. Şu vardı. 2y eksi x bölü 2 vardı. Bir de buradan şu geldi. Artı 2y eksi x bölü 4. Şu kadar geldi. Bu zaten vardı. Üzerine bunu ekledik. Sonra diyor ki son durumda A ve B kutusundaki topların sayısı eşit. Yani şu ikisi eşit. Eşitleyerek işlemi yapalım. Ben şöyle sola alacağım. Şunu yazıyorum. Tabii paydalarını eşitleyerek alayım oraya. Direkt işleme girişelim. Bunun paydası 1. 4'te eşitleyeceğiz. Bunu 4 ile çarpıyorum. Şunu 2 ile genişletiyorum. Bunu da 1 ile. Şu tarafa aynı şeyi yapalım. Bunu da 2 ile genişletelim. 4 ile çarparsak şurası 4x. Sonra 2 çarpı x. 2x. Bunları herhangi bir şeyle çarpmıyoruz ama şu eksi ikisine de etki edecek. Eksi 2y. Şurası artı x. Paydası 4. Eşittir. B kutusundakiler. Bunu 2 ile çarpıyorum. 4y.
eksi 2
Şu ikisini çarpıyorum. Eksi 2x. Burada artı 2y eksi x bölü 4 olacak. Buradaki 4'leri şöyle götürelim. Kalanları toparlayalım artık. Şurası 3, 6. Bir de burada 7x. Eksi 2y'si var. Eşittir. Şu tarafa bakalım. 6y eksi 3x. 6y eksi 3x. Şimdi eksi 3x'i böyle alıyorum. Burası 10x olur. Bunu bu tarafa atıyorum. 8y. Bir de 2'ye bölelim. 5x eşittir 4y. Bu sonucu bulduk. Şimdi devam ediyor sorumuz. Bakalım ne diyor? Başlangıçta B kutusundaki top sayısı B kutusundaki top sayısı A kutusundaki top sayısından 16 fazlaymış. Yani B kutusunda ne kadar var? Y var. Y bizim x'imizin 16 fazlasıymış. Bu.
Tabi x, y yerine yazarak da hareket edebiliriz. Ama istersek şunu da yapabiliriz. Daha pratik olabilir. Eğer böyle bir eşitlik varsa x yerine biz 4K, y yerine 5K diyebiliriz. Bunları aktaralım sorumuza. Y yerine 5K yazıyorum. X yerine 4K yazıyorum. Artı 16 bu tarafa atarsak bizim K'mız 16 olur. Ne istiyor bir de ona bakalım. Bu iki topta iki kutuda toplam kaç top vardır? X artı Y kadar top var. X'imize biz 4K, Y'mize 5K demiştik az önce. O zaman toplam 9K top var. K'mızı da 16 bulduk. 9 çarpı 16 90, 54, 144. Evet, sonucumuz bu.
Evet. Böyle yaptım.